Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan iki bin kilometre menzilli füze müjdesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada, Türkiye'nin savunma sanayi alanında önemli adımlar attığını duyurdu. Erdoğan, sekiz yüz kilometre ve üzeri menzilli füze stokunun güçlendirileceğini ve iki bin kilometre ve üzeri menzilli füze geliştirme programının hızlandırılacağını belirterek, birçok savunma projesinin başarıyla devreye alındığını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, savunma sanayinin önemine değinerek, “Ecdadın hikmet dolu şu sözleri yirmi iki yıldır bize rehberlik ediyor: Hazır ol cenge, eğer ister isen sulh-ü salah. Savunma sanayi alanındaki yatırımlarımız savaşa hazırlanmak için değil, barışı, istiklali, istikbali, bağımsızlığı muhafaza ve müdafaa içindir,” ifadelerini kullandı. Türkiye'nin dostları için bir güven kaynağı olduğunu vurgulayan Erdoğan, vatanı koruma konusunda kararlı olduklarını belirtti. iki bin kilometre menzilli füze müjdesi, Türkiye'nin füze programlarına değinen Erdoğan, hem sekiz yüz kilometre ve üzeri menzilli füzenin, füzelerin envanterde olduğu, hem de iki bin kilometre ve üzeri menzilli füzenin, füzelerin geliştirilmesine hız verileceğini açıkladı. Tayfun, Cenk, Gezgin ve diğerleri. Son dönemde Türkiye'nin füze programlarında Tayfun, Cenk ve Gezgin üçlüsünün adı öne çıkıyor. Envantere girdiği değerlendirilen Tayfun, Roketsan tarafından Bora Taktik Balistik Füzesi'nden elde edilen tecrübelerle geliştirildi. Tayfun'un Türkiye'nin ilk kısa menzilli balistik füzesi S R B olduğu değerlendiriliyor. Cenk, Bora ve Tayfun'dan elde edilen tecrübelerle geliştirildi. Cenk'in Türkiye'nin ilk orta menzilli balistik füzesi M R B Metris olduğu değerlendiriliyor. Gezgin ise bir seyir füzesi. Çeşitli platformlardan atılabilecek. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştiriliyor. Henüz görülmedi. Ancak Türkiye'nin uzun menzilli füze projeleri bu üç füzeyle sınırlı değil. Siz de en güncel haberleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.